Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mersin'e özgü biberli ekmek yapacağım. İlk olarak hamurunu mayalamakla işleme başlıyorum. 2 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, yaklaşık 6 su bardağı da un kullandım. Diğer tariflerimde olduğu gibi de unu yavaş yavaş ilave ediyorum ki hamurum kolay şekil alsın. Hamurum mayalanma işlemine geçerken biz de sosunu hazırlamaya geçelim. 2 adet orta boy soğan, 2 adet kapya biber ve 2 adet yeşil biberi doğramaya başlıyoruz. Küp küp şeklinde doğruyoruz. Yaklaşık bir çay bardağı sıvı yağda soğanlarımızı hafif pişiriyorum. Sonrasında kapya biberleri. En son yeşil biberleri de ilave ettikten sonra biraz pişiriyoruz. Sonrasında yaklaşık 2 yemek kaşığı biber salçası kullandım. Salça hafif piştikten sonra baharatlarını ilave ediyorum. Ben susamı da pişmiş olan karışımın içine koydum. Dilerseniz en son üzerine de serpebilirsiniz. Tercih size kalmış. Bunu piştikten sonra soğumaya bırakıyoruz. Mayalanmış olan hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Yaklaşık 35-40 arasında beze oldu. Küçük bir şekilde bezeler haline getiriyoruz. Yumuşak bir hamur elde ettik. Ele yapışmayan kıvamda yumuşak bir hamur. Ben şöyle bezeleri aldıktan sonra sosla beraber açtım. O yüzden biraz etraf kirli <laughs> görünüyor ama sos her tarafını kapladığı için kuru olmuyor. O yüzden sosla beraber açarsanız hamurunuzu daha yumuşak bir hamur elde edersiniz.
Bakın bu şekilde altı da üstü de pişti. Sert hiçbir yanı kalmadı. Hepinize afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun tekrardan.